Projemize devam ediyoruz. Projemize bugün iskele çizeceğiz. Yani iskelemizi kuracağız. Ee, görüyorsunuz iskele neden çizilir? Yani diş, diş cephe işlemleri için, sıva boya falan için iskele kurulur, değil mi? Evet, ahşapla olabilir, çelikle olabilir. Genelde çelik iskeleleri çok. Yani piyasada hangi profil kullanılır ona göre yani projeni çizerseniz daha iyi olacaktır, değil mi? Evet. Şimdi hemen başlayalım. ideCAD'e geldiğimizde betonarme sekmesinde yine görüyorsun burada iskele makrosu var. Tıklıyorsunuz üzerine. Tıklayınca küçük bir pencere açılıyor. Burada bu küçük pencerede, bu küçük pencerede burada iskele makrosu var. Bir de yay iskelesi var. Değil mi? Yay iskele makrosu. Yani yay iskele bazı yapılar yay şeklinde gidiyor. Yani o şey, o, o tür yapılarda yay iskele seçilir. Burada ayarlar var. Yani ayarlar tıklayınca istediğiniz ayarlar verebilirsiniz. Değil mi? Ee, burada e, bu ayarlar anlatmadan önce çizimi başlayalım. Başladıktan sonra anlatacağım bunlar ayarlar, ne tip ayarlar yapılabilir. Ee, burada e, yapımı, yapımız tam köşesinde. Ben bu cepheden başlıyorum. Yani iskelem. İsterseniz siz istediğiniz cephede başlayabilirsiniz. Hiç önemli değil. Yani e, öyle yani hangi yere mesela burada kapalı kapalı bir cephe olabilir. Mesela burada iskele kurmamıza gerek olmayabilir mesela bazı yerlere. Yani illaki her yerde iskele kurmak zorunda diye bir şey yok. Yani bazı yerlere mesela kapalı bir cephe olabilir burada. Burada kapalı bir cephe ise ya da ne bileyim bitişik nizamsa burada iskele kurmaya gerek yok ki zaten. Değil mi? Yani dolayısıyla ama bu projemizde e, dört cephe hepsi açık. Yani her cephede, tüm cephelerde yani sıva ve boya falan hepsi yapılacak yani. Dolayısıyla biz bu dört taraftan iskele kuracağız. Dört cephe, dört cephede iskelemizi kuracağız. Evet, ben şu an iskele kuruyorum da e, normalde duvar ördükten sonra e, kuruyorlar. Duvar, tüm duvarlar bittikten sonra yani diş cephelere e, sıva ve kaba sıva ve ince sıva, boya vesaire yapmak için yani kuruyorlar. Ama ona takılmayın. Ben şu an sadece yani ideCAD'de iskele nasıl çizilir bunu anlatmaya çalışıyorum. Evet. Kurmak için geliyoruz. Yani istediğimiz cephede başlayarak burada kontrol tuşuna bastım. Çünkü basmadan bunu seçemiyorum. Tam köşesini yakalayamıyoruz. Dolayısıyla kontrol tuşu bastım. Mouse'un bak getirdim köşeye, seçildi. Tıklıyorum. Tıkladıktan sonra bak ideCAD bana uyarı veriyor. Proje iskele projesine çevrilecek. Devam etmek istiyor musun soruyor. Evet, devam etmek istiyorum. Çevirsin. Benim için fark etmez. Eski proje kaydedildi diyor. Evet, tamam derek.
Evet, tamam dedim. Tamam dedikten sonra bak buraya geliyor. Bak iskelemiz yön doğru mu değil mi onu kontrol etmeniz lazım. Şu an dış tarafta yönümüz doğru. Doğru ise ne kontrol bastım. Bu köşeyi yakaladım. Gördün mü? Bu köşeyi yakaladım. Tıkladım. Mouse'unuz e, sol tuşu. Evet, geldik direkt ayarlar. Gördünüz mü? İstediğiniz ayar yapabilirsiniz burada. Burada kolon ayarlar. Mesela iskele kolon var ya, ayar yapabilirsiniz. Tıklayalım bakalım neler var. Profil, mesela profil tipini değiştirebilirsiniz burada. Değil mi? Burada kesitini değiştirebilirsiniz. Mesela L profil seçebilirsiniz. Yani I profil de seçebilirsiniz. Değil mi? Materyal, materyal geldiğimizde burada tek bir seçenek var. S iki yüz yirmi beş değil mi? Burada kodlar değiştirebilirsiniz. Kodlar genelde hiç gerek yok. Bu kodu zaten temelden başlıyor zaten. Ee, iskele kodu gerek yok. Kesit, mesela kesit, yani kesit yükleyebilirsiniz değil mi? Yani kesit yükleyebilirsiniz. Basalım, bak farklı bir kesit yükleyebilirsiniz. İstediğiniz bir kesit yükleyebilirsiniz burada. Ee, burada neler yapılabilir? Görüyorsunuz çok farklı bir şeyler yapılabiliyor. Yani ayarlarda kiriş, çapraz, yani kirişler, e, çapraz, döşeme tipini hepsini ayar yapabilirsiniz. Yürüyüş yolu hepsini değiştirebilirsiniz. Burada biz burada hiçbir ayar yapmadan ben tamam basacağım. Tamam bastıktan sonra görüyorsunuz perspektife baksak bu kesit zaten kesit. Perspektife baktığımızda iskelemiz çizdik, görüyorsunuz. Evet. Hmm, evet. İnceleyelim mesela. Bak örtülü şekilde kırmızı bir örtü. Bu rengini değiştirebilirsiniz. Eğer bu örtü de istemiyorsanız e, onu da kaldırabilirsiniz. Onu nasıl kaldırabiliriz? Bak burada merdiven de var. Doğru mu? Bak iskelemiz döşeme, görüyorsunuz döşeme. Bu döşeme tipini değiştirebilirsiniz. İşte merdiven. Bak bunlarla hepsini ayar yapabilirsiniz. Ayarlayabilirsiniz. Değil mi? Ee, burada e, şimdi gelelim. Gelelim. Çift tıklayalım. Üzerine çift tıklayalım. Ee, burada fancy seçmiştik değil mi? Onu kaldırabilirsiniz. Kaldırınca ne, nasıl bir e, şey olacak onu göreceğim. Şimdi fancy kaldırayım. Fark ettiysen bu köşede. Bak bu köşede bir dayanak. Evet, bir dayanak şekilde bu daha iyi değil mi? Bu daha güvenli. Yani iskele daha sağlam olur. Çift tıklıyorum yine. Buradan geldiğimizde A ile kapalı var. Örtü yok. Örtü yok. A ile kapalı şu an o seçti. O yüzden burada örtü vardı. Kırmızı bir örtü var. Burada örtü yok. Seçeneği seçelim. Bakalım. Bak örtü gitti. Bak örtü istemiyorsan çok maliyetliyse yani örtü de olmayabilir mesela. Eğer ben sizin eve rüzgar yok, bilmem ne yok. Örtü gerek yok demek. Yani projenizde de kullanmayın, kullanmayabilirsiniz yani örtüyü, değil mi? Merdivenler var.
Bunlar dediğim gibi yani e, projenize uygun bir şekilde bu hepsini değiştirebilirsiniz. Evet, şimdi bunu seçtik. Diğer diğer cephelere de iskele çizelim. E, ben örtülü seçiyorum. Örtülü seçeceğim. Kapalı örtülü, hala örtülü. Şimdi diğer cephelere çizelim. Burada bu cepheye çizelim. Bu cepheye. Evet, seçtim. Tamam dedim. Ayar yapmayacağım. Tamam, buraya gidip seçtim. Tamam deyip ayar yapmayacağım. Ayarlı zaten. Hmm, burası balkon zaten. O yüzden e, bu devama gerek yok. Şimdi diğer tarafta diğer cephelere de yapalım. Buraya gelip buraya gelip seçiyorum burayı. Evet, tamam diyerek bak iskelemiz kuruluyor. Buraya gelip evet tamam diyerek iskelemiz kuruluyor, görüyor musun? Şimdi yaparak perspektifde bakalım. Bak, perspektife bakarsak iskelemiz kuruluyor böyle. Gördünüz. Bu renkleri de değiştirebilirsiniz. Ee, şimdi buraya gelelim. Evet. Tamam diyelim. Evet. Evet, sürekli iskele şey, e, ideCAD uyar veriyor. Yani e, eğer şey istiyorsanız belki bir ayar, özel bir ayar yapmak istiyorsunuz. Biraz ideCAD kolaylık sağlıyor, ortadan sağlasın. Otomatik. Tamam deyip. Evet. Görüyorsun cephelerimiz, tüm cephelerimiz. Yapıyoruz iskelemiz. Kuruyoruz. Gördün mü? Kuruyor. Evet. Dediğim gibi renkleri de değiştirebilirsiniz. Belki bu kırmızı renk sevmiyorsunuzdur. İstediğiniz renk örtülü seçebilirsiniz. Belki çok parlaktır. Yani güneş vurunca yani işçilere rahatsız edebilir. Yani o yüzden doğru bir renk de seçmek önemli.
Şimdi gelelim hmm, rengine. Rengini nasıl değiştirebiliriz? Buna bir gelelim. Şimdi örtüyü seçtik değil mi? Rüzgar örtüsü. Rengi şu an kırmızı. Yani basıyorum. Basıyorum istediğim rengi. İstediğim rengi burada. İstersen yeşil, istersen koyu yeşil. Koyu yeşil seçelim. Tamam değil. Evet tamam. Ee, buraya gelip fark ettiyseniz bak hangi cepheydi? O yeşil renk. Bak hemen çeviriyorum. Çeviriyorum yapımı. Bak değişti yani. Gördünüz mü? İskele rengi, e, örtü rengi değişti. Dolayısıyla böyle örtü rengini de değiştirebilirsiniz. Her tarafta iskele kurulmuş. Evet. Ee, şöyle de yapabilirsiniz. Kırmızı yeşil, kırmızı yeşil, kırmızı koyu yapabilirsiniz yani. Evet, bunun rengini de değiştirelim. Bu rengi kırmızıydı. Basıyorum, geliyorum koyu yeşil. Evet. Tamam değil. Bu da tamam değil. Evet, bu da yeşil oldu. Bak geliyorsunuz. Hangi rengi istiyorsan mesela bunu da bu ortadakinin rengini de değiştirelim. İstediğiniz renk. İstediğiniz renk değiştirebilirsiniz. Bunu da çift tıklıyorsunuz. Buraya gelip rengini değiştirebilirsiniz. Evet. Rüzgar örtüsü renk basıyorsunuz. Biraz koyu. Bak, koyu yeşil. Evet, bu kadar yani. İskele, iskele çizim bu kadar. Zor değil. Gördüğünüz. Evet. Hepimiz etrafı döndürüldü iskeleyle. Evet. Şimdi şimdi gelelim analizimiz yapalım. Analizden sonra raporumuzu çekelim. Buraya geliyorsunuz. Rapor, analiz, tasarım ve tarım sekmesinde analiz. Evet, iskele analizimiz tamamladı. Analizimiz tamamladı. Görüyorsunuz. Ee, yeşil çıktı. Dolayısıyla şimdi burada çizimlerden, çizimler sekmesinden şey yapabiliriz. İskele planı alabilirsiniz değil mi? Yani çelik kesimine geldiğimizde burada iskele çizimleri tıklıyorsun. Tıklayınca oluştur. Oluştur bas. İskele planımız geldi. Gördünüz mü? Bir arka planı değişti. Yoksa görülmez değil mi? İskele planımız tüm detaylar görüyorsunuz. Ee, bina planında çizilmiş tüm cepheler. Gördünüz mü? Tüm cepheler. Hepsini çiziyor. Bir de bina komple boyutunu nasıl bir bina görüyorsunuz. Cephelere göstererek, dört cephe göstererek bunu alabilirsiniz. Yani parçalayabilirsiniz.
Evet. Şimdi buradan çıkalım. Yani buradan isterseniz kaydedebilirsiniz. Yani kaydedebilirsiniz. E, export yapabilirsiniz yani. Nasıl export? D W G olarak export yapabilirsiniz. Burada gelip D W G olarak export yapabilirsiniz, değil mi? D W G olarak, yani AutoCAD dosyası olarak e, export yapabilirsiniz. Evet, şimdi analizimiz yaz, analiz yaptık. Analizimiz yaptık. Şimdi rapor alalım. İskele raporu. Burada raporlara geldiğimizde isterseniz burada geliyorsunuz. Burada gelebilirsiniz. Deprem yönetmeliği genel raporu olarak rapor çekebilirsiniz. Yoksa seçmeli raporlardan gelip istediğiniz yerlere seçerek burada rapor oluştur diyerek iskele raporu oluşturdu. Evet. Birkaç dakika bekleyelim. Heh, evet. Yapı genel yerleşim şekilde gördünüz. İskele raporu bu şekilde. <laughs> Ama dediğimiz, dediğim gibi istediğiniz, istediğiniz, istediğiniz yere raporunu da seçebilirsiniz ya da full da seçebilirsiniz burada. Böyle. Burada kiriş kısmını görüyorsunuz. Kiriş yükleri hepsi rapor çekebiliyorsunuz. Yani kaydetmek için burada gelip kaydet tuşuna basarsanız kaydediliyor. Dosyanız P D F olarak kaydedebilirsiniz. Ondan sonra direkt ya da direkt çıktı da alabilirsiniz. Evet. Benim anlatacaklarım bu kadar iskele konuyla ilgili. Evet, eğer videolar beğeniyorsanız umarım faydalı olmuştur. Like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın ve yorumlarınızı da bekliyorum aşağıda. Evet, bir sonraki videoya görüşmek üzere. Ciao.